Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün süt mısır yaptım. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim.
Ben mısırımı hazırladım. Dört tane mısır var. Yıkadım bunları. Bir bardak süt, iki kaşık toz şeker. Su, suyum kaynıyor. Önce kaynatın, sonra mısırları atın içine. Çabuk pişiyor öyle. Bismillahirrahmanirrahim. İki kaşık toz şeker ekleyelim. Süt ekleyelim. Mısır ekleyelim. Ben kapağını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım şimdi.
Mısırımız da pişti. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere.